Eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
I'm a bumblebee. I'm a bumblebee.
Nothing brother, nothing.
Aslında sen müşteriye üç şey satıyorsun.
Allah Allah. Harbi mi ya?
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
Ya kanka ben tam olarak Ölüdeniz'i bulamadım. Bir şuna soralım. Ha. Pardon, bakar mısınız? Ölüdeniz acaba ne tarafta?
Az önce bir tane fotoğraf gördüm. Yok ee, babası olmayan.
İstemiyorum.
Hey hadi. Bak.
Bu, bu dis değil ki. Benim şeyimi geri bana atmış. Ne bu? Kardeşim benim.
Ağla.
Sen ki kendine R P'lerin lordu, R P God diyen adam. Bu yaptığım şeyin R P olacağını bilmeyecek kadar aptal mısın dostum? Burada yaptığımız bir şeyin R P ol...
İstemiyorum.
Dostum biraz sanki sinirlenmiş gibisin. Dostum biraz gerilmiş gibisin ya. Dostum ne oldu ya? R P God o zaten biliyorum, farkında olmay. Ben şarkılı bir orospu şeyim. Ağla. Kudur. Kuduruyorsun şu an. Şu an deli gibi kudurmuş durumdasın. Bak kudurdun. Bak.
Kardeşim benim.
Bak kuduruyor bak.
Sen ki kendine R P'lerin lordu, R P God diyen adam.
Ağlıyor. Ağlıyor. Bir efendi ilk önce ben kendime öyle demedim. Chat'teki adamlar bana o lakabı taktı. Ben senin gibi egoist, burnu kalkık, kendini bilmez bir efendi değilim. Onlar bana kendileri bunu söylediler. Ben de bu hükümlülüğü sırf onlara hatır için omuzlarımda taşıdım.
Bu yaptığım şeyin R P olacağını bilmeyecek kadar aptal mısın dostum?
R P bile olsa sigma olduğundan vazgeçme! Yeter adam! R P bile olsa sigmalığından taviz verme artık, yeter! Terbiyesiz herif seni. Yeter! Yeter artık. <laughs> Şu pezevenk kafasına alsın. Çabuk. Çağırın şu yeni partideki adamları çabuk. Çekemeyeceğim artık ben bunu ya.
Bir Ebonivon
Ya yok mu oğlum Şarköy'de lodos modos? Hiç mi lodos yok ya? Şu uçursunlar şunu ya kanka. Pervane mervane açık değil mi ya? Pezevenk uçsun. Yeter artık, ben hep buna mı cevap vereceğim ya sabahtan akşama kadar? Bu nedir ya?
Kızları sikmeyen salaktır. Çok kolay falan. Orospu çocuğu empati yap.
Bir saniye bekle, bir saniye. Şey yakalayamadım. Buradan alayım. Hah.
Az önce bir tane fotoğraf gördüm. Yok ee, babası olmayan kızları sikmeyen salaktır.
Oo, Bir Ebonivon aşığı hiç şaşırmadım.
Çok kolay falan. Orospu çocuğu empati yap. Allahu Ekber orospu çocuğu seni.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Allahu Ekber, anasını siktimin çocuğu.
Ne oldu?
Kanka hoş geldin ya.
Kanka ne oluyor?
Ben.
Durduk yere.
Ben şeker dün bıraktım, sen bilmiyor musun?
Kanka.
Ya sikerim, ben eve gidiyorum.
Kanka dur da.
Oğlum çok güzel ya.
Michela. Che atleta mio fratello. Oh, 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 oh.
Oynama. Hak koydum, hak koydum, içine de hak koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan.
Şş, babam arıyor. Alo baba.
Babanı sikerim, babanı amına koydum.
Ben de seni seviyorum baba, ben de seni seviyorum. Geleceğim.
Bu saate kadar nasıl dışarıda kalabilirsin oğlum? Ha?
Geleceğim geleceğim.
Bura otel mi? Yarram.
Birazdan. Ahmet'in sana selamı var.
Ahmet'in de senin de ananı sikerim. Amına.
O da öyle. Allah. Şimdi Free Spin Musa çok üzülüyordur ya. Şu an chattedir kendisi. Bayılıyordur ağlamaktan.
Dönüyor ey anam. Kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar
Oğlum çok özledim ya. Şu Euro Truck Simulator. Abi Euro Truck Simulator yayını ne zaman yapalım acaba? Asiktir. Şimdi yapamayız setim benim. Şey yok, direksiyon yok ya yavrum. O yüzden yapamayız. Bu ne lan böyle? Sabahtan beri sapık gibi izliyorsun. Ha?
Ya aşkım neden inanmıyorsun ya? Uşaklarla parkta oturuyoruz. İnanmıyorsan bak.
Yenge çekirdek kola ya. Rahat ol yenge, bizde. Yenge vallahi parktayız bak.
Bu Carolina Azrail'i biberi, dünyanın en acı biberi ve şu anda eldiven giyiyorum çünkü tüm o acılık tam buradaki tohumlardan geliyor. Şimdi Beast'ten yeni döndüm. Burada Melbourne'ün yıllık acı biber yarışması vardı ve yarışmacılar bunu yiyerek yarışmak, e, yarışmak zorunda.
Ah be abi. Ah be. Oh, oh. Welcome to. Goodbye brother. Helal.
Ne oluyor oğlum?
Burada nasıl rövaşata çektim? Ronaldo kimmiş lan? Hayırdır oğlum?
Özel mülkiyet. Özel mülkiyeti siktim öldü.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan orada?
Oğlum <laughs> bayılmış. Ne içti acaba ya? Eyvah eyvah hallere bak.
Dayı kaç setin kaldı?
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Hep sen olsan ömrüme, dünüme bugünüme. Bu sevdadan vazgeçmem, dünya gelsin.
Git git yoluna Allah aşkına, bir dünya kurdum kendi adıma.
<laughs>
Yanarım şimdi senli.
Afiyet.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Özgüvene bak lavuktaki. En iyisi. Sonunda denk geldiler lan. Sonunda denk geldiler. Herkese suvi suvi diye diye harbiden denk geldiler artık ya.
I love you, bro.
Oğlum nasıl heyecanlanmış var ya. Amına kodumun piçi ne biçim vurdu.
Kanka sen çay içmiyor musun?
Kadınlardan şunu duyuyordum. Abi zengin olsun yeter. İlk aradığın şey zengin olması. <laughs> O zengin olması fakir erkek gerçekten çekilmiyor çünkü. Ben sana maruz kalmam. Demek ki sen satılıksın ve senin bir fiyatın var. Malların fiyatı olur.
Ölürüm.
Sen mal mısın?
En zor Allah ölürüm. Artık abi set edit set edit konulan götünden sikeyim. Yaptım bütün şakaların hepsi, her şeyi set edit olarak Instagram'da herkes beni kan ağlıyor zannediyor. Amına kodum videoları bir milyon iki milyon izleniyor. Yorumlara indikçe sinirim bozuluyor. Bu çocuk neler çekti falan diyor. Bir de orada manyaklar var, hayali bir manyak var böyle. Tanımıyor etmiyor bile benim.
Bu çocuk zamanında bütün ailesini trafik kazasında kaybetti. O yüzden şimdi sadece yayın açıyor. Ve bir hastalığı var. Dördüncü aşamada ve yakın bir zamanda ölecek falan diye manyaklar var. Altından da bizim kitleden polifonik eşek sen misin İlker, kimin hesabı bilmiyorum. Doğru falan bilmem ne deyip de onaylıyorlar ya. dört yüz beş yüz like almış ya. Zor zamanları birileriyle geçirmek için derdinizi onlara anlatıyorsunuz. İnsanlar sizi dinliyor. Ciddiye alındığınızı zannediyorsunuz. Kimse sizi ciddiye almıyor. Günün birinde yere düşerseniz kimse sizi dinlemeyecek arkadaşlar. Günün birinde gidersem chat beni unutacaksınız. Bana söz verin.
Çok zor ya. Çok zor.
Gelmeyeceksiniz.
Çok zor.
Başka yayıncıları izleyeceksiniz. Bana söz ver.
Bana söz ver chat. Bana söz ver. Ah be abi.
Ali Koç'un içine Aziz Yıldırım ve arkadaşları kaçmış. Bizi kendine rakip görme. Biz Fenerbahçe'nin birer ferdiyiz. Bizi düşman olarak görme. Bizi içinden at. Bizi rakip görme.
Yok.
Bizle rakip olabilmenin tek şansı var.
Yok.
yirmi sene başkanlık yapacaksın. Şampiyonlukları, başarıları kazanacaksın. Stadı yıkacaksın, yeniden stat yapacaksın. Kapalı salonu yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Can Bartu'yu hepsini yıkacaksın, sıfırlayacaksın, yeniden yapacaksın. yirmi sene bunları yapacaksın. Sonra gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise! Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor. Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz bilin. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. otuz yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yerinden.
Babalar günü kutlamaya mı geldiniz?
Oğlum fena konuşmuş yalnız abi. Abi set editler geliyor, eyvah eyvah ya.
Neyin oluyor senin?
Babam.
Senin baban neydi?
Kahraman.
Kahraman. Hem de baban asker değil mi? Nasıl yapıyordu baban?
Ne bu? Asker selamı mı?
Oğlum çok kötü ya kanka. Amına kodum. Ya niye böyle set editler koydum birader sonlara doğru ya. Durduk yere yaktı yine içimizi ya. Gider ayak yine yakıyorlar içimizi. Baba madem set edit yapacaksınız başını eğlendirmeyin kardeşim ya şu videoların. Set edit yapacaksınız, bütün video set edit olsun. Bütün algoritmam bozuldu ya. Videonun başını gülüp eğleniyorum, ortalarında gülüp eğleniyorum, sonlara doğru ağlıyoruz. Ben anlamadım bu nasıl video yapma şeklidir ya. Tamam kurban olayım şunlara bir çeki düzen verin birader.
Hadi yap şimdi. Gül eğlene yayını yap. Yap yapabiliyorsan.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
Sen.
Hiç.